Selamlar. Merhabalar dostlar. Yeni bir güne, günlük astroloji yorumuna hoş geldiniz hepiniz. Beni izleyen herkese sağlık, sevgi, huzur diliyorum. Umarım güzel bir gün geçirirsiniz. Evet, bugün dolunay günündeyiz. Sabah 07.07'de Ay ve Güneş karşı karşıya gelerek İkizler Burcu'ndaki dolunayı oluşturuyorlar. Tabii ki aynı anda Güneş'in Mars'la da karşıtlığı oluşuyor. Biliyorsunuz Güneş ego, Mars da biraz çatışmayla ilgili zorluklar olabilir. Biraz böyle gerim gerim gerginlikler getirebilir hayatımıza. Tabii ki genel olarak kimlere? Tabii ki dolunay hattında 16 derecede yükseldi. Güneşi olanlar işte ikizler, yay, balık, başak aksı daha çok etki alıyor. Mutlaka sağlığınıza dikkat ediyorsunuz. Yediğinizde, içtiğinizde, beslenmenize, kaliteli beslenmeye çalışın lütfen. Mars'ın durumu biliyorsunuz retro ve şu an en böyle gövde gösterisi yaptığı alanda sağlık sorunları getirebilir. Dün ufak tefek yazılarla belirttim ama sakarlıklara falan da yine dikkat edin lütfen. Özellikle önümüzdeki 3 gün boyunca daha da dikkat edin. Sevgili dostlarım, onun yanı sıra bugün gökyüzünde bizi neler bekliyor? Evet, Merkür'ümüz artık nereye geçti? Oğlak Burcu'na geçti. Biraz daha bizi aslında durgunlaştırıyor, sakinleştiriyor. Biraz daha mantıklı düşünüyoruz. Dün de bunlardan bahsetmiştik zaten. Genel olarak saat 14.41 ile 15.41 arasında bizi motive edecek, özellikle gündemimizde daha belirgin sonuçlar getirecek bir saatimiz var. Ay Satürn'e bir açı yapıyor. İşle ilgili konularda kullanılabilecek yardım ve destek açısı olduğunu söyleyebilirim. Mesela nereden? Şu anda Satürn an haritasında sorumluluklarımızın biraz daha ödemeler, para, finansla ilgili konular olduğunu gösteriyor. Demek ki burada bir gelişme bekleyebiliriz. 20 derece hava grubu bu etkiden güçlü etki alıyorlar. Bu da demek oluyor ki Dolunay'dan etki alan dostlar, merak etmeyin, Satürn'ün çok önemli bir desteği var. Satürn güçlendiren, daha önce de söylemiştim ki doğum haritamızın bel kemiğidir. Demek ki 20 derece kova, ikizler, terazi hattında bugün çok önemli işleri olanlar güzel haberler alabilir. Bunlar daha çok devlet dairesi gibi alanlardan, hukuki işlerden, seyahatler, eğitim, öğrenim gibi kültürel konularla da ilgili olabilir. Bu gibi durumlar olanlar için bence çok faydalı bir zaman dilimi değerlendirin.
Evet, akşam saatlerine doğru geldiğimizde saat 19 ve 21 aralığında Ay Neptün karesi var. Şimdi dolunay günü malum gerginlikler olabilir. Marsyen dolunay olduğu için tabii ki. Biraz böyle yanıltıcı, kafamızı karıştırıcı durumlar olabilir. Hani Neptün olduğu zaman her zaman dikkat etmemiz gerekiyor. Biliyorsunuz mesela maddi anlamda bazı gelişmeleri yanlış anlayabiliriz veya aklımızda yanlış kalabilir bazı şeyler. Yanlış anlaşılmalar da burada gerçekten çok önemli. Çünkü Neptün şu an mesela tam hayatımızın tepe noktasında. Bugün önemli bir karar alacaksın veya bir konuşma yapacaksın. Akşam mesela eşine, ailene veya patronuna veya bir ortağına. Biraz düşünmemiz gerekebilir. Neptün burada karar verdiğimiz konuda bizim yanıltabilir, şüphe, endişe, kaygı, kararsızlık yaratabilir. Eğer çok kararsız bir günde ya da akşamdaysanız bence karar vermeyin. Çünkü hani kararsızlık dediğimiz şey en kötü karardan bile daha kötü olduğunu söylüyorlar. O yüzden bu Neptün olayı biraz duygusal anlamda bizi zorlayabilir. Bir de tabii ki yağış, sularla ilgili konular, ondan sonra alkol veya benzeri sıvılar diyelim, gazlar diyelim, bunlarla ilgili. Bakın Dolunay Türkiye haritasında salgın hastalıkların bulunduğu alana denk geliyor. Oraya da dikkat etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla lütfen özellikle bağırsaklarımızı, işte midemizi, yediğimiz, içtiğimiz sular gibi kimyasallar, işte ilaçlardan gelebilecek zararlara karşı daha daha dikkatli olalım. Ispanağımızı bile daha fazla yıkayarak pişirelim. Bu da benden size tavsiye olsun sevgili dostlar. Evet, gelelim bugünün bizim için faydalı olabilecek saatlerine, güvenilir sonuçlara götürecek, en azından daha mutlu edecek sonuçlara götürecek saatlerimiz şöyle olacak. 07.58 08.46 günün başlangıç saati bence çok ideal. Diğer saat 13.37 14.26. Bir diğer saatimde yine çok güzel bir saate geliyor aslında. 20.03 21.15 aralığına. Bu saatlere denk gelen bu şanslı saatler gece yarısına denk gelenlerden bence daha değerli, daha kıymetli. Çünkü genellikle uykuda olmayacağımız için, gün içerisinde denk geleceği için daha iyi motive olabiliriz. Daha kaliteli programlar, planlar yapabiliriz. Yakın çevremizde eğer bir iletişimimiz varsa bugün, birilerini aramamız, bir randevu oluşturmamız, herhangi bir konuda karar vermemiz gerekiyorsa bu saatleri kullanmak çok mantıklı olacaktır. Ama özellikle evliliklerle ilgili konularda önemli bazı paraya dayalı konuları konuşmak için, bir talep için de yine bence bu saatleri kullanırsanız karşı taraftan daha olumlu sonuçlar alabilirsiniz sevgili dostlar. Evet değerli arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yarın yine görüşmek üzere diyorum ve haftalık burç yorumlarıyla hop gene görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın, mutlu bir gün diliyorum.